Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kızılay etkinliği yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kızılay etkinliğimizi yapıyoruz. Hadi biraz Kızılay'dan bahsedelim. Kızılay yaralanmışlara kan bulunuyor. Siz de kanınızı Kızılay'a vermelisiniz. Evsiz kalanlara depremlerden dolayı evsiz kalanlara çadır kuruyor. Onlara yiyecek veriyor, battaniye veriyor. Bu yüzden Kızılay'a kanımızı verelim.
Kızılay'a kan ver, can ver.
Türk Kızılay'ı sadece Türkiye'de değil, yurt dışında bulunan yangınlarda, depremlerde, sellerde yardım bulunuyor. Her damla kan
kurtarır bir can.